Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti dizisinin 112. bölüm fragmanında, bu bölümde yaşanacak çalkantılı olayların merkezinde yer alıyor. Ömer'i ihbar ettiği için hem Ünal ailesinin hem de kendi ailesinin hedefi haline gelen Kıvılcım, büyük bir içsel çatışma yaşıyor. Kendi eylemlerinin doğruluğuna inansa da, etrafındaki insanların ona yüklediği suçlamalar, onu derin bir üzüntüye sürüklüyor. Bu durum, Kıvılcım'ın Fatih ve Doğa arasındaki yeni başlayan ilişkiye de zarar verecek ve iki aile arasındaki gerilimi daha da artıracak gibi görünüyor. Her ne kadar aile içindeki zorluklar büyük olsa da, Ünal evinde bir hareketlilik baş gösteriyor. Nilay'ın televizyonda oynaması ve Fatih'in dergi çekimlerine katılması, aileye yeni bir enerji getiriyor. Bu durum, ailenin mevcut krizine rağmen farklı bir ruh hali yaratabiliyor. Ancak bu dışarıdan görünen hareketliliğin, derinlerdeki sorunları ne ölçüde etkileyip etkilemeyeceği merak konusu. Diğer yandan, Işıl'ın Abdullah'a karşı sinsi bir plan geliştirdiği görülüyor. Abdullah'ın kötü bir dönemden geçtiğini bulan Işıl, bu durumu lehine çevirmek için manipülatif bir strateji uygulamaya karar veriyor. İşlerinin kötü gittiğini iddia edip Abdullah'ı etkisi altına almaya çalışırken, aynı zamanda onun hafızasını sorgulamasına neden olacak hamlelerde bulunuyor. Bu, Işıl'ın karanlık planlarının ilk adımını oluşturuyor ve izleyiciler, onun bu planını ne kadar başarılı bir şekilde uygulayabileceğini merak ediyor. İlişki dinamiklerinde dikkat çeken bir diğer nokta, eski sevgili Demet'in intikam peşine düşmesi. Firaz'la olan kısa süreli ilişkisini kabullenemeyen Demet, bu durumu kabullenmek yerine Nursema'nın hayatına sızmaya çalışıyor. Özellikle de Nursema ile yakınlaşarak, eski aşkından intikam alma planları yapıyor. Bu durum, izleyicilerin merakını artırıyor, çünkü Demet'in planları nelere yol açacak. Son olarak, Işıl ve Leon'un yasak ilişkisinin açığa çıkma zamanı geliyor. Bu durum, Ünal ailesi için beklenmedik bir şok etkisi yaratacak. İlişkilerin karmaşık yapısı ve sırların ortaya çıkması, ailenin dinamiklerini sarsacak ve izleyiciler için sürprizlerle dolu bir bölüm vaat ediyor. Kızılcık Şerbeti'nin 112. bölümü, karakterler arasındaki çatışmalar ve içsel ikilemler ile dolu. İzleyicileri gerilim dolu anlar ve sürpriz gelişmeler bekliyor. İzlemeye değer bir bölüm olacağa benziyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.